Merhaba genç, Mozaik Yayınları'nın YouTube kanalına hoş geldin. Bugün seninle Mozaik Soru Bankası'nın cebirsel ifadeler konusunun 3. testini çözeceğiz. Özdeşlikler konusunun ikinci tip sorularını göreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzdan gelsin bakalım LGS'de yeni nesil sorular nasıl geliyor inceleyelim. Aşağıda kare şeklinde özdeş kağıttan kesilip atılan yarıçapları y kök 3 birim olan çeyrek daire dilimleri gösterilmiştir. Efe kalan kağıt parçalarını yan yana ve üst üste gelecek şekilde birleştirmiş. Şimdi böylece elde edilen kare şeklinde ortasına yarıçapı y kök 3 birim olan dairesel bir boşluk oluşmuştur. Arkadaşlar maksat şu. Şuradan şöyle bir kare çizelim. Bu arkadaşların her birisini getirmiş buraya koymuş ve şöyle bir delik oluşturmuş kesip atarak. O halde biz önce bu arkadaşın bir kenarının 2x olduğunu bileceğiz. Daha sonra yani 2x ifadesinin karesini alırsam ben bu dikdörtgensel bölgenin alanını bulurum. O halde 4x kare olacak. Şimdi gelelim boşluğun alanını içerisinden çıkardığımız zaman boşluğun alanını nasıl bulacağız? Hocam pi r kareden, pi r kareden pi'yi ne demiş bize? 3 alınız demiş. Pi'yi 3 aldık. R kareyi de ne yapacağız? Y kök 3'ün karesini alacağız. Bu da 3 çarpı 3y kare olacak. Bu da 9y kare olacak. Hocam 4x kareden 9y kareyi çıkarmamı istiyor. İşte bakınız bir tam kare, bir tam kare daha, arada da eksi. O halde iki karenin farkı özdeşliğini kullanacaksınız. Hocam burada 2x'in karesi var. Burada 3y'nin karesi var. O halde 2x eksi 3y bir eksili, 2x artı 3y bir artılı. O halde cevabımız nerede duruyor? Ceyhan'da durmuş oluyor. Evet, devam edelim ikinci sorumuzda. Aşağıda 3 kareden oluşan bir şekil verilmiştir diyor. Şekilde CELK karesi. Hemen bakıyorum. CELK karesinin çevresi 24. Hocam hemen bir kenarını 6 olarak işaretleyelim. Bu arkadaşın karesi ve ABCD karesi ile DEFG karesinin alanları toplamı. Hocam hemen şuraya x, şuraya y dedim. X kare artı y kare eşittir 22'ymiş. Hocam x artı y de 6 edecek haliyle bana ne soruyor? Karesi ile karesinin santimetre cinsinden çevre uzunluklarının çarpımı. Hocam 4x ile 4y çevresi bunun 4x, bunun da 4y olacak haliyle. Yani 16xy'yi soruyor. Ben xy'yi bulduğum zaman 16 ile çarparım diye tahmin ediyorum. Hocam bakınız yapacağınız iş şu. Şuradan bir kare alacaksınız. X kare artı 2xy artı y kare eşittir 36 olacak. Hemen hocam x kare artı y kare şurada verilmişti 22. Artı 2xy eşittir 36. 22'yi karşıya attım. 2xy eşittir 14, xy eşittir 7 olacak. Hocam o halde xy dediğimiz zımbırtı 7 ise 7 ile çarparsam 6 kere 7 42. Hemen seçeneklere bakıyorum. Şunu işaretliyorum. Yine de çarpma işlemini gerçekleştireyim. 7 kere 1 7, 4 daha 11. Cevabımız 112 olacak. Evet, Bursa'da cevabımız. Devam ediyoruz. 3. Özdeş dikdörtgen şeklindeki 4 tahtanın birleştirilmiş hali aşağıda gösterilmiştir. Buna göre ortada kalan beyaz bölgenin alanı. Hocam hemen zaten şu arkadaştan yani 2A artı B'den şu arkadaş yani şurası şuraya eşit. Dolayısıyla A eksi B'yi çıkarırsam bana burası kalacaktır. Hemen 2A artı B'den parantez içerisinde yazıyorum A eksi B'yi çıkarırsam. Neden? Çünkü bu eksi bu içeriye dağılacak. Yapılan en büyük artı eksi hatalarından birisi çıkarma işleminde böyle gerçekleşiyor arkadaşlar. Eksi A artı B şeklinde. Hocam 2A'dan A çıkarsa A kalır. B ile B'yi toplarsam da 2B olacaktır. Şu arkadaş dediğimiz A artı 2B'ymiş. Bana ne soruyor? Kalan beyaz bölgenin alanını soruyor. A artı 2B'nin karesi şeklinde. Birincinin karesi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 4AB artı ikincinin karesi 4B kare olacak. Seçeneklerimize bakıyoruz ve Adana'da görüyoruz. Devam edelim dördüncü sorumuzla. Hatice kare şeklindeki bir kağıda aralarında boşluk kalmayacak biçimde yarı çapı A artı B birim olan özdeş daireler çiziyor. Yarı çapı bakın. Çap o zaman ne olacak arkadaşlar? 2A artı 2B olacak. Şimdi ben o ifadeyi aldıktan sonra şuna bakarım. 1 çap, 2 çap, 3 çap, 4 çap, 5 çap, 6 çap. O halde 12A artı 12 benim karemin bir kenarı olacak. Karenin içine çizilen bu daireler turuncu renge boyanmıştır. Buna göre beyaz renkli bölgenin alanı. Önce bir karemin alanını bulayım. Yani 12A artı 12B'nin, hemen şuraya da bir B yazalım. 12B'nin karesini alacağım. Hocam burada şöyle yapmak daha mantıklı. Şimdi bu arkadaşı 12 parantezinde A artı B şeklinde yazsam ve kare işlemini şöyle yapsam. Desem ki 12 parantezinde A artı B'nin komple karesini alacağım. Değil mi? Burada 144 yazdığım zaman çarpı şurada da bir kare alma işlemi olmuş olacak. Şöyle yanlış yapmayalım. A artı B'nin karesi olmuş olacak. Bu da 144 çarpı Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde olacak. İsterseniz bunu dağıtabilirsiniz. Şimdi biz bir dairemizin alanını bulalım. Bir dairemizin alanı pi r kare olacak. Pi dediğimiz arkadaşı 3 almamız söylenmiş. R kareye bakacağım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi şeklinde. Bakın özellikle çarpmıyorum çünkü burada aynı ifadeler denk geliyor. Daha sonra bunları kullanabilirim. Şimdi bundan kaç tane var? Bir de ona bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane var. O halde bir de 20 ile çarptığımda burası 60 tane A kare artı 2AB artı B kare olacaktır. Hocam ben tamamı alandan dairelerin alanını çıkarırsam beyaz bölgenin alanını bulacağım. Hocam burada bu ifadeler aynı. Yani 144 tane bu ifade var. 60 tane bu ifadeyi çıkardığım zaman geriye ne kalacak arkadaşlar? 60 tanesini çıkaracağım. 40, 84 tane. 84 tane A kare artı 2AB artı B kare olacak. Seçeneklerime bakıyorum. Bunları toplu vaziyette vermiş. O zaman ne diyeceğim? 84 tane A artı B'nin karesi var diyeceğim. Bu da hangi seçeneğimizde var? Bursa'da var diyorum ve 5. soruya geçiyorum. 5. soruda yukarıda belli sayıda A, B, C, D harfleriyle isimlendirilen küp şeklinde kutular verilmiştir. Bu kutuların içlerinde de belirli sayılarda özdeş toplar bulunmaktadır. Kutu ve top sayıları aşağıdaki gibidir demiş. Şimdi bunlar kutularımın cinsleri. A kutusundan x tane var. İçinde de 4x tane ne var? Bilye var. O halde ben şöyle söyleyebilir miyim? X tane kutunun içerisinde her birisinde 4x tane varsa bizim 4x kare kadar bilyemiz sadece A kutusunda mevcut. Aynı şekilde 6 burasında ne olacak? 30. Yani şöyle oraya da işlemini de yazalım hatta. 6 çarpı 5x'ten 30x tane bilyemiz de B kutularında mevcut. 6 var, 6 var. O halde 6 çarpı 6 eşittir 36 tane C kutumuzda mevcut. Bütün toplar D kutusunda birleştirildiğinde, yani bunlar toplandığında demek istiyor arkadaşlar. Birleştirirken 6x tane topun kutudan dışarı kaçmıştır. Şuradan 6x tanesini kaçıralım. O halde 4x kare artı 24x artı 36 olacak. Arkadaşlar iki tane tam karemiz var. Bakın bunları biz özellikle kovalıyoruz. Burası 2x, burası da 6. Şimdi kontrol mekanizmasına geldik. 6 ile 2'yi çarptım. 12. 2 katı 24. Evet, çarpımlarının iki katı ortaya veriyorsa bu bir tam kare ifadedir. Ve ben bunu şöyle yazabilirim. 2x artı, hatta şuraya yazayım. 2x artı 6'nın karesi şeklinde yazabilirim. O da C şıkkında bizi bekliyor. 6. sorumuza geçtik.
Aşağıda verilen kare şeklindeki bir arsa üzerine kare şeklindeki ev, oyun parkı ve havuz yapılacaktır. Arsanın geri kalan kısmı ise bahçe olarak ayrılacaktır demiş. Ev, oyun parkı ve havuz yapılacak bölgelerin kenarlarının uzunlukları metre cinsinden ardışık tam sayılar olup ev yapılacak kısmın alanı n kare artı 2n artı 1 şeklindedir. Bakınız kare şeklinde ve ev yapılacak kısım n kare artı 2n artı 1. Yani bu da n artı 1'in karesi olmuş oluyor. O halde şurası n artı 1 uzunluğa sahip diyebilirim. Ne demişti? Ev, oyun parkı ve havuz yapılacak bölgelerin kenarlarının uzunlukları metre cinsinden ardışık tam sayılar olup. Güzel. O halde ben şuraya n diyebilirim. Şuraya da n eksi 1 diyebilirim. Ardışık olarak küçülerek devam ediyor. Oyun parkının alanı havuzun alanından büyük. Evet, evin alanından küçüktür demiş. Sıralamayı da bize burada küçükten büyüğe doğru vermiş. Buna göre bahçenin alanını metrekare cinsinden. Arkadaşlar şimdi bakıyorum. N artı 1. Şurası da n olacak. Şurası da n eksi 1 olacak. Bunların üçünü topladığımda artı eksi gitti. Bizim bahçemizin bir kenarı 3n olacak. O halde 9n kare bahçeye sahip bir alanda şu kadar ev var. N kare kadar oyun parkı var. Şunun karesini aldığımda, yani n eksi 1'in karesini aldığımda birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi dediğimde şimdi bu üçünü toplayacağım arkadaşlar. Bu, bu ve bunu. 1, 2, 3 tane n kare artı 2n eksi 2n bay bay artı 1 artı 1 daha artı 2. Bu alanı çıkardığım zaman bana kalan bahçenin alanını verecek tüm alandan. O halde 3n kare artı 2 parantezi açıyorum. 9n kare eksi 3n kare eksi 2 dediğimde 9n kareden 3n kareyi çıkardığımda 6n kare eksi 2 ifadesini bulmuş oluyorum. O da Bursa seçeneğinde mevcut. 7. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bir çiftçinin tarlasına ekeceği ürünler aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Bakıyorum arkadaşlar, patlıcan, domatesler ekilmiş, nane ve biberler ekilmiş. Muhtemelen bunlar aynı cinsler aynı şekilde gösterilmiş. Burası n artı 1, burası 2n eksi 3. Şimdi planda domates ekilecek alanlar kare, diğer bölümler dikdörtgen şeklindedir. Şu arkadaşlar kareymiş, tamam. Aynı cins ürün ekilen bölgelerin alanları eşit, çok güzel. Ve nane ekilecek bölgenin alanı 5n artı 5. Hocam o halde hemen şuraya bir 5'i yazalım. Çünkü şurada da n artı 1 var. Çarparsam 5n artı 5 elde etmiş olurum. Devam ediyorum. Şimdi 3 metrede şurası var. Etti şurası komple 8. 2n artı 6. 2n artı 6'dan 8 çıkardığımda 2n eksi 2 kaldı. Yani patlıcanın bir kenarında bulduk 2n eksi 2 şeklinde.
Şuranın uzunluğu da diğer biber uzunluğuyla aynı olacak. 2n eksi 3. O halde burayı topluyorum. 1n, 3n, 5n, eksi 6, bir daha eksi 5. 5n eksi 5 olacak bizim tüm bölgenin uzunluğu. Buna göre patlıcan ekilecek bölgenin çevresini metre cinsinden gösteren cebirsel ifade. Şimdi metre cinsinden gösteren cebirsel ifade. Burası kare olduğuna göre arkadaşlar hemen şu kenarı zaten şurada bulmuştuk. 2n eksi 2 idi. O halde şu kenar da 2n eksi 2 olacak. Şu kenar da 2n eksi 2 olacak. Biz 5n eksi 5'ten 2 tane 2n eksi 2'yi çıkarırsak sonucumuzu bulacağız. 5n eksi 5'ten eksi 4n artı 4 ifadesini yapacağız. 5n'den 4n çıktı. N kaldı. Eksi 5 artı 4 eksi 1 kaldı. N eksi 1 bizim için patlıcanın kısa kenarı oldu. N eksi 1. O halde bir uzun kenar bir kısa kenar toplamı hemen bakalım. 2n eksi 2 artı n eksi 1. Buradan da ne çıkacak? 3n eksi 3. Bunu da 2 ile çarptığımızda 6n eksi 6 çevreyi bulacağız ve o da Denizli seçeneğimizde mevcut. 8. sorumuza geçelim. Şekil 1'de verilen kare şeklindeki fayanslar şekil 2'deki gibi dikdörtgen zemine aralarında boşluk kalmadan ve fayanslar üst üste gelmeden kaplanmıştır. Fayanslar üzerindeki üçgen desenler eştir. Şu arkadaşlar birbirine eş ve üçgen şeklindeler. 2 desimetre buradan verilmiş, 2A desimetre de buradan verilmiş. Fayanslar kare. O halde hemen şu uzunluğu bir yazalım mı? Bak nasıl yazacağız. 2A burasıysa 2A'dan şu 2 desimetreyi çıkardığımda şurası ve şurası 2A eksi 2 desimetre olacak. O halde bunlardan bir tanesi de A eksi 1, diğeri de A eksi 1 olacak. Bize nereyi soruyor? Buna göre fayansla kaplanan bölgedeki kırmızı rengi boyalı alanların toplamı desimetre kare cinsinden gösteren ifade. Şimdi bakalım. Hocam bu üçgenin bir kenarı 2A, diğer kenarı A eksi 1. 2A çarpı A eksi 1 bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. O halde hemen şu arkadaşlar sadeleşsin. Burası da A kare eksi A olsun. Şimdi bu bir üçgenimizin alanıydı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var bundan. O halde şu arkadaşı 12 ile çarparsam 12A kare eksi 12A ifadesini elde ederim. O da Denizli seçeneğinde mevcut. Evet arkadaşlar, bir sonraki konumuz çarpanlara ayırma konusunda, cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma konusunda dördüncü testimizi çözeceğiz.
Hepinizi bekliyoruz bir sonraki videoya. Şimdiden hepinize başarılar.